Arkadaşlar merhaba, başlayalım hemen çözümlere. Çok hızlı çözmeye çalışacağım. Özel göreliliğin bir sonucu olarak olaylardan hangileri doğrudur? Birbirine göre bağıl hızları olan gözlemcilerden her biri diğerindeki zamanı kendi zamanına göre daha yavaş işlediğini görür. Evet, tersineliklik söz konusudur. Birbirine göre bağıl hızları olan gözlemcilerden her biri kendi ellerinde tuttukları özdeş saatlerin diğer saatlere göre daha hızlı çalıştığını görür. Aslında ilk cümlenin aynısı bu. Hareketsiz bir gözlemci ışık hızına yakın hızda hareket eden bir treni kısalmış gibi görür. Evet, uzunluk üzülmesi. Bir Edirne olacaktı. 2. Radyoaktif bir kaynaktan çıkan X, Y, Z ışınlarının elektrik alanından geçerken izledikleri yol şekildekidir. Buna göre hangileri doğrudur? Y sapmadığına göre gamma olacaktır. X yukarıya saptığına göre beta artı olabilir. Ya da alfa olabilir. Z aşağıya saptığına göre beta eksi olmalıdır. X ve Z ışınları elektrik zıt yükleri zıttır. Evet, çünkü bir yukarı bir aşağıya sapmış, doğru. Y ışını manyetik alanda sapmaya uğramaz. Evet, doğru. Neden? Gamma yüksek olduğu için manyetik alanda hareket ederken de sapmaya uğramaz. X beta, Y gamma, Z alfa ışını olabilir. Z alfa olamaz. Çünkü Z alfa artı 2 yüklüdür. Helyum çekirdeğidir, olmaz. İşte bakalım. Bir atom çekirdeği kararsız olarak tanımlanmak için bu çekirdekte bulunmalı. Kararsız. Nükleonlar arasındaki itme kuvveti çekirdek kuvvetinden büyük olmalıdır. Evet. Proton nötron 1'e yakındır. Hayır. 1'e yakın olursa kararlı olur. Çekirdek bağlanma enerjisi çok büyük olmalıdır. Hayır. Bağlanma enerjisi büyük olursa atom zaten parçalanmak istemez. Füzyon olayına ait değildir. Füzyon olayı her sıcaklıkta gerçekleşmez. Çok yüksek sıcaklıklarda gerçekleşir. O yüzden güneşin enerji kaynağı füzyondur. Michelson-Morley sonucunda hangi önemli sonuç elde edilmiştir? Tabii ki esir denen ortama gerek duyulmadığı ortaya çıkmıştır. Nükleon sayıları eşit olan çekirdeklere izobar denir. Radyoaktif bir atom. Hangileri tek başına yaptığında proton sayısı artar? Gama'da hiçbir şey değişmez. Alfa'da proton sayısı 2 azalır. Burada nötron protona dönüşür. Artı bir elektron, bir de elektron nötrinosu çıkar. O yüzden cevap Ceyhan olacak. Alfa ışınlarını biraz büyüteyim. Alfa ışınlarının özellikleri ilgili hangileri doğrudur? Elektriksel manyetik alanda hareketli hayır değiştirirler. Çünkü alfa yüklüdür, artı yüklüdür. Işık hızıyla yayılmazlar. Işık hızıyla yayılan sadece gammadır. Alfa ışıması geçiren kimyasal özellik değişir. Evet, atom numarası değiştiği için kimyasal özellik değişir. Eylemsiz gözlem çerçevesi aşağıdakilerden ölçüm her koşulda değişmez. Hiçbir şekilde ışık hızının büyüklüğünü farklı ölçemezsiniz.
Bir atom içerisinde bulunan durgun bir nötron proton dönüşümü denklemi verilmiştir. Tamam. Hangileri doğrudur? Atomun atom numarası artmıştır. Evet, nötron protona dönüştüğüne göre proton sayısı 1 artmıştır. Tepkime sonunda iki tane lepton oluşmuştur. Elektron ve elektron nötrinosu birer antinötrinosu leptondur. Toplam yük korunmuştur. Evet, solda 0, sağda 0 çünkü nötron nötr. Edirne dedik. Hızlanalım. Eylemsiz referans hangi ifadedir? Eylemsiz, ivmesiz demekti. 1, 2 doğru, 3 yanlış. Kararsız bir çekirdek gamma ışıması yaparsa hangileri gerçekleşir? Gamma ışıması olan yüksek enerjiyi atmak demektir. Proton ve nötron sayıları değişmez. Bu uzunlukların büyüklük sıralaması yanlıştır. Şimdi pistin uzunluğunu X, L, X, L, Y, L, Z diye ölçüyormuş. En hızlı giden en kısa ölçer. Radyoaktif ışımlarla ilgili aşağıdaki hangisi doğrudur? Alfa ışıması yapan nötron sayısı 2 azalır. Evet. Kütle numarası 4. Atom numarası 2 azaldı. Kütle numarasının 2 azalmasının 4 azalmasının 2 nedeni proton sayısı. Demek ki diğer ikisi nötron sayısı olmalıdır. Radyo örnek kullanılır. Evet çocuklar, kanser tedavisi, tomografide fosillerin yaşı hesaplama karbon 14 olarak kullanılır. Hangisi doğru verilmiştir? Şurada 4 azalmış. Nötron sayısı 2, proton sayısı 2 demek 4. 1 alfa olacak. Doğru mu yapıyoruz? Evet doğru. Şu gitti. Sonra burada bir tane proton sayısı artmış, nötron sayısı azalmış. Demek ki beta eksi. Şurada beta eksi Bursa. Zaten Y ve Z aynı. Ortak özellikleri. Elektrik alanda gama sapmaz. Elektromanyetik dalga alfa beta değildir. Temel yapıları foton alfa beta'nın değildir. Yine gamada şey yoktur çocuklar. Yük yoktur. Radyoaktif element çekirdeğinde beta bozulma gerçekleştiğine göre kesinlikle doğrudur. Bir proton nötrona beta artı beta eksi demiyor. Bunları bilemem. Ama kütle numarası kesinlikle sabit kalır. Kütle numarasının değiştiği tek ışıma tepki tepkime alfadır. Alfa parçalanmasıdır. Siyah cismin ışıması sonuçlarından değildir. Belli bir sıcaklıkta ışıma yapan siyah cismin dalga boyu spektrumu hemen hemen her dalga boyunu içerir. Belli bir sıcaklıkta ışıma yapan. Evet. Sabit sıcaklıkta siyah cismin yaptığı ışımanın şiddeti tek bir dalga boyunda maksimumdur. Evet, bu doğru. A'da kafam karıştı. Tekrar okuyacağım sonra. Siyah cismin ışımasında sıcaklık büyüdükçe maksimum dalga boyu küçülür. Evet, bu da doğru. Maksimum dalga boyu.
Siyah cismin sıcaklığı azaldıkça oluşan ışımanın tepe dalga boyuna karşı gelen frekans değeri büyür. Şimdi bak, sıcaklık azaldıkça ışımanın tepe dalga boyuna gelen frekans değeri büyür. Ah, ters ters olacak. Özür dilerim. Tabii ki Deniz. Sıcaklık arttıkça dalga boyu büyür. Frekans küçülür. Sıcaklık azaldıkça dalga boyu tam tersi olacak yani Denizli. Tekrar okursunuz. Max Planck sıcak yaptığı yorum hangileri bulunur? Işımanın enerji büyüklükleri her değerde kesintisiz olamaz. Evet. Işıma enerji değerleri kesiklidir. Zaten kesintisiz olmak kesiklidir demek. Işığın hem dalga hem tanecik özelliğini gösterir. Hayır. Siyah cisim ışıması daha ziyade tanecikli yapıyı gösterir. Nötron sayısı 1'e yakın olmalıdır kararlılık kuşağında. Kararlılık kuşağında da Y varmış. X'de nötron sayısı fazla, Z'de proton sayısı fazla. Y atomu kararlı, Z atomu kararsızdır. Evet, kararlı kuşağı içerisinde olan kararlı, olmayan kararsız. X çekirdeği radyoaktiftir. Doğru. Neden? Kararlı kuşağında değil. Z çekirdeği proton nötron sayısını aynı oranda azaltarak kararlı hale gelir. Aynı oranda azaltırsa bence yine kararlı hale gelemez. Ne olmalı? Protonu nötrona çevirmeli. 20'yi de çözdük. Hop hop hop, nereye gittin? Yo. Nasıl? Einstein'ın özel görelilik sonuçlarından değildir. Bir olay iki farklı eylem referans sistemi üzerinde eş zamanlı olamaz. Evet, eş zamanlılık yoktur Einstein'da. Işık hızı göreli değildir. Işık hızının maksimum değeri göreli değildir. Evet. Zaman her kişi ve nesne için aynı hızla akmaz. Doğru, görelidir çünkü zaman. Işık hızına yakın hızlarda geçen zaman durgun gözlemciye göre geçen zamandan daha kısadır. Evet. Işık hızına yakın hızlarda bir cismin boyu durgun gözlemci ölçümü daha uzundur. Uzundur hiçbir zaman olmaz. Hep kısalır. Ya da aynı kalır dersin belki. Yani birbirine göre bağlı hız yoksa. Şiddetin maksimum olduğu yerde sıcaklık da maksimumdur. O yüzden cevabımız Adana gelecek. Klişe bir soru. Bir kuramın açıklanması için temel kabuller gerekmektedir. Buna göre Einstein özel göreli temel kabullerindendir. Bir doğru. Boşlukta en küçük. Su ortamında değeri boşluktaki en hayır, alakası yok. Işık hızı tüm eylemsiz referans sistemlerinde aynı değerdir. Doğru. Temel kabullerindendir. 2-2 yanlıştır ya. Suyu falan niye karıştırsın ki Einstein? Elementleri nötronlar şekilde gibidir. KLM elementlerinin yaptıkları ışımalar kararlı kuşağına girmiş olabilirler diyor. Tamam. K beta ışın, beta X ışıması. Beta X ışıması nötronun protona dönüşmesiydi. Nötron sayısı fazla. Evet, bu olabilir. L'de de proton sayısı nötron sayısından fazla. Bu da olabilir. M alfa ışıması. M çocuklar alfayı daha ziyade ağır elementler yapar. O yüzden 40 da ağır bir element olarak düşünülemez. Cevabımız KL gelecekti.
Evet, burada ne olmuş? Bu 2 azalmış, bu 4 azalmış. Cevap Adana. Görüşürüz. Kolay gelsin.